Ve soru 15 arkadaşlar. X ve Y mallarını tüketen bir tüketici için diyor. X malının marjinal faydasının Y malının marjinal faydasına oranı 2. Dikkat. Ve X malının fiyatı 40 TL ise tüketicinin denge noktasına gelebilmesi için Y malının fiyatı kaç olmalıdır? Şimdi unutmayın, iki mal tüketen bir tüketiciyi varsayıyoruz. Genellikle soruları böyle sorarlar. İki mal tüketen bir tüketici vardır. Bu mallardan birisi X malıdır. Y de diğer malları temsilen bir maldır işte. Eğer bu tüketici X'ten ve Y'den belli bir miktarda tüketiyorken X'in marjinal faydasını Y'nin marjinal faydasını oranı, marjinal faydayı böyle MU ile gösteriyoruz. X'in marjinal faydasını Y'nin marjinal faydasına oranı, bakın korkmayın bunu yazmaktan, 2'ye eşitse ve X malının fiyatı da 40 TL ise acaba bu tüketicinin denge noktasına gelebilmesi için dengeden kastı nedir biliyor musunuz? Gönül rahatlığıyla bunu böyle ezberleyin. Denge maksimum fayda demektir. Her tüketicinin nihai hedefi, iktisadi hedefi budur. Maksimum fayda sağlamak. Kısıtlı bütçesiyle mümkün olan en yüksek faydayı sağlamak. Ve iktisatçılar vaktiyle ta 1800 yıllarda denge için şöyle bir eşitlik yazmışlar. Demişler ki her tüketici, zengini, yoksulu, varsılı hepsi dengeye geldiğinde kısıtlı bütçesiyle kendisi için mümkün olan en yüksek fayda düzeyini sağladığında işte şu eşitlik geçerli olur. Bunu bilmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu bilmeden sınava girmeyin. Hiçbir sınava girmeyin. Bakınız, malların marjinal faydalarının oranı ne zaman ki malların fiyatları oranına eşit olur? İşte o tüketim bileşiminde tüketici kendisi için maksimum faydayı sağlayacak tüketim yapmaktadır. Malların marjinal faydalarının oranı 2. X'in fiyatı da kaç paraydı? Bakınız 40 TL idi ise o zaman diyor tüketicinin dengeye gelebilmesi için, yani şu eşitliğin sağlanabilmesi için Y malının fiyatı kaç olmalıdır? Yahu şüphesiz ki 20 olmalıdır. Cevap pek tabii ki de 20'dir. Onu işaretleyelim ama bu sorudan çabuk geçmeyelim. Unutmayın. Şimdi iki mal tüketen bir tüketici kısıtlı bütçesinin tamamını harcayıp da kendisine mümkün olan en yüksek faydayı sağlayan malları tükettiğinde dengeye geliyor. Ve şu eşitlik sağlanmış oluyor. Bu eşitliğe ne deniyor arkadaşlar? Bir adı var bunun. Buna eş marjinal fayda ilkesi deniyor. Eş marjinal fayda ilkesi. Başka nasıl ifade edilebilir? Gossen adlı iktisatçı tarafından geliştirilmiştir bu. İkinci Gossen yasası deniyor. İkinci Gossen yasası. Bunun birincisi de var demek ki. Haklısınız onu sormakta kendinize. Fakat daha yukarıdaki sorularda birinci Gossen yasasına istinaden sorularda vardı. Kolay, merak etmeyin. Unutmayınız. Tüketici eğer kısıtlı bütçesinin tamamını tüketip mümkün olan en yüksek faydayı sağladığında, yani dengeye geldiğinde işte şu eşitliği sağlayan mal bileşimi tüketmektedir. Bilmem kaç tane X kaç tane Y tüketmiştir. Ama o tükettiği son X'in marjinal faydası, o tükettiği son Y'nin marjinal faydasına oranlandığında bu oran 2'ye eşittir. Ve bu oran fiyatların oranına eşitleniyorsa tüketici rasyonel bir tüketici olarak mümkün olan en yüksek faydayı sağlayan mal bileşimini tüketmiş demektir.
Şu eşitliği ve bu eşitliğe eş marjinal fayda ilkesi veya birinci Gossen yasası dendiğini lütfen unutmayın.